Let's go. Tiki kalk lan kalk. Öğlen uykusu mu olur oğlum? Pardon aga, çok heyecanlandım da. Eve gelirken yerde bir ilan bulmuşum. Şuna bir bak. Aynen kanka, bu işlerde bayağı iyi para var. Hatta dayımın küçük kızı Dalin reklamında oynadı, deli paralar aldı. Ey bakalım, hadi gidek. Hop. Kanka sana ne oldu ya? Neden üzgünsün? Ulan sanki elini bacağını kestiler. Üzüldüğün şeye tüküreyim. Tamam la tamam. Al Cuguli'ye. Aramızda Cuguli çikolata sevmeyen var mı ya? Cuguli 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 çikolat. Ne demek yemiyorsun lan? Bekle lan burada.
İbiş bez. Tam bana göre. Derse çok rahat böyle. Sınavlar hiç bölünmüyor. Çok rahatım İbiş bezle.
Anne bu da doldu, yenisini getir. Git al o zaman, pişik mi olayım he?
İbiş bez. Kaçınca çok rahat olacak.
Anan anan anan.
Gecelere çok yalnız ve korkmuş mu oluyorsunuz?
Hayır.
O zaman Ferdi ayıcığı alın.
Oo, hep bunlardan istiyordum.
Ferdi oyuncak hem çok büyük hem de konuşabiliyor.
Ferdi, bana bir fıkra anlatsana.
Tabii ki dostum. Bir ayı neden karşıya geçememiş?
Neden Ferdi ayıcık?
Çünkü anan oradaymış.
<laughs> Ulan ne alemsin Ferdi ya.
Ferdi oyuncak sizi çok mutlu edecek.
Uyarı: Geceleri hareket edip veya konuşuyorsa para iadesi gerçekleştirilmez.
Ha? Lan Tiki, Ferdi'yi gördün mü? Gecenin dördünde nerede olabilir ki? Ben bir bakayım nerede ya? Ne oluyor lan? Bu da ne? Neredesin Ferdi ya? Seni arayıp durdum.
Bu saatte sen niye ayaktasın lan? Git yatağına yat. Yoksa ruhunu emerim.
Ne oldu oğlum sana ya? Ne kızıyorsun? Ana, Akasya Durağı değil mi bu? Kay lan, her yeri kaplamışsın ayı herif.
İşte beklenen eğlence. Ferdi ayıcık pişman olmayacağınız tek oyuncak.
Sen de bir tane al Ferdiş ayıcık.
Sen de bir tane al Ferdiş ayıcık.
Tamamdır kanka. Sonuçlar belli olunca bizi arayacaklarmış. Ama efsane oynamadık mı ya? Kesin beğenecekler bu arada. Heh, arıyorlar. Alo, merhaba müdürüm. Durum nedir?
Ulan sizin çekeceğiniz reklama tüküreyim. Sadece para kaybetmedik. RTÜK içimizden geçti. Deli gibi borçlandık senin yüzünden. Ajan iflas etti derse.
Aga bizdeki ışık gözlerini kamaştırmış. Yarın yine gelin diyorlar. Yok lan, şaka yaptım. İflas etmiş ajans. Neden olacak? Senin tipine RTÜK bile sansür koyamamış. Böyle tip mi olur demiş.
Ne dalga geçeceğim oğlum? Bir yüzünü yıka, makyajdan zombi gibisin. Abi dur, abi şaka yaptım. Abi!